Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Matematik Polinomlar Fasikülünde sayfamız 150'yi gösteriyor. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi bir parabol ile bir doğrunun birbirlerine göre durumlarını inceleyeceğiz. Şimdi bunun için ezber yapmanızı istemiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle istemiyorum. Şimdi şöyle düşünün. Ne dedik? Analitik düzlem üzerinde hareket ediyoruz değil mi? Şimdi bir tane analitik düzlem çiziyorum. Bakın R kare düzlemi, bir diğer adı da R kare düzlemidir. Şimdi ben bu düzlemde bir tane parabol çizdiğim zaman atıyorum şöyle bir parabol çizdim. Değil mi? Şimdi bir tane doğru çizmem lazım. Bu arada bu başlık evet parabol ile bir doğrunun birbirlerine göre durumu ama sadece başlıkla sınırlamayın kendinizi. Şunu yapın. Analitik düzlemde herhangi iki fonksiyon ne zaman kesişir? Bunun araştırmasını yapıyoruz aslında. Yani şöyle düşünün. Şimdi ben bu bir tane fonksiyon çizdim. Fx fonksiyonu, bu bir parabol. Bir tane de doğru çizdim. Sonuçta doğru da bir fonksiyondur. Doğrusal fonksiyon. Yani mx artı n eşittir y. Y eşittir mx artı n. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde de bir parabol çizdim. Şimdi bu parabolün ve doğrunun kesişip kesişmediğini, yani bu iki fonksiyonun ortak bir y'ye sahip olup olmadığını araştırıyoruz. Bunu daha önce de anlattım. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim sizlere. Şimdi bakın mesela çizdiğim örnekte doğru ile parabol iki noktada kesişmiş. Şimdi bu kesiştiği yerler nedir? Noktadır. Noktalar analitik düzlemde nasıl gösterilir? Mesela şu noktayı nasıl göstereceğim? X virgül y ile göstereceksin. Şimdi bu nokta hem parabole ait bir nokta hem de doğruya ait bir nokta. Dolayısıyla buradaki y ifadesi ve x ifadesi her iki denklemi de sağlayan elemanlar olacaktır. Şimdi yukarıda y'nin ax kare artı bx artı c şeklinde bulunacağından bahsediyor. Aşağıda ise y'nin mx artı n'den bulunacağından bahsediyor. O zaman aynı y'den bahsediyorsak bakın ikisinin kesiştiği nokta aynı nokta. Aynı noktadan bahsediyorsak o zaman aynı y'den bahsediyoruz. Ama bir tarafın y'si ax kare artı bx artı c şeklinde gösterilirken diğer tarafın y'si mx artı n şeklinde gösteriliyor. Bakın y'leri eşitlememizin sebebi budur. Şimdi bu mx artı n'yi at sol tarafa, ne olacak? Ax kare artı bx eksi mx geleceği için b eksi mx olacak. Sonra bir de c eksi n gelecek. Eşittir 0 gibi. Biz buna ne diyoruz? Ortak çözüm denklemi. Bakın şurada yazıyor işte. Ax kare artı b eksi mx artı c eksi n. Ezberlemeyin ha sakın.
Bu nedir? Ortak çözüm denklemidir. Bu ortak çözüm şu anlama geliyor. Yani ortak dememizin sebebi ortak nokta çünkü. Kesişiyor mu, kesişmiyor mu? Bu denklem kaçıncı dereceden, dikkat edin, ikinci dereceden. Yani bunun çözümü olabilir ama olmayabilir. Yani kaç tane olabilir? Kaçıncı dereceden bu? İkinci dereceden. O zaman akla şu soru geliyor. İkinci dereceden bir fonksiyonun kaç tane çözümü olabilir? En fazla iki tane. Çünkü parabol en fazla iki noktada keser x eksenini. Ama bir tane de olabilir. Ya da kesişmeyebilir. Yani ortak çözüm denkleminin illa çözümünün olması şart değildir. Zaten çözümü yoksa ortak nokta yok anlamına geliyor zaten. Bakın burada 1 yazmışız. Ne demişiz? Ortak çözüm denkleminin deltası sıfırdan büyükse doğru parabolü iki noktada keser. Elbette iki noktada keser. Çünkü delta sıfırdan büyükse, bakın ortak çözüm denkleminin deltasının sıfırdan büyük olması ortak çözümünün iki tane olması demektir. Çünkü x1 ve x2 gibi delta sıfırdan büyükse neydi? X1 ve x2 gibi iki farklı kök vardır. Ama bu kökler kimin kökleri? Ortak kökler. Yani her ikisini de sağlayan, hem doğruyu hem de parabolü sağlayan iki tane nokta vardır. Bu da iki noktada kestiği anlamına gelir zaten mantıklı düşünürsek. Aynı mantıkla delta sıfır ise bu ortak çözüm denkleminin bir tane çözümünün çift katlı kökünün olması demektir. Demek ki parabolümüzle doğru birbirine teğet. Delta sıfırdan küçükse demek ki ortak çözümü sağlayan bir eleman yok. Bir reel sığ yok diyelim. Bu ne anlama geliyor? Demek ki ortak nokta yok. Ortak nokta demek ki parabol doğruyla parabol kesişmiyor. Doğru parabolü kesmez yorumunu yapabilirsiniz. Tamam. Temel mantık tamamen arkadaşlarım ortak nokta. Yani mesela örneğimize dikkat edelim. Y eşittir eksi x eksi 8 doğrusu y eşittir x kare eksi 3x eksi m parabolüne teğetmiş. Bakın teğet diyor. Yani şöyle biri böyle geliyor, diğeri de işte şöyle gidiyor. Yani ortak çözümü bir elemanlı. Ortak çözüm denklemi bir elemanlı. Bunun y'si y'lerine eşitliyoruz. Çünkü ortak noktayı araştırıyoruz. Acaba hangi y'ler eşit diyoruz. Bir taraf eksi x eksi 8 diyor. Bir taraf x kare eksi 3x eksi m diyor. At eksi x eksi m'yi bu tarafa eksi 8'e. X kare eksi 2x eksi m artı 8 eşittir 0 gibi ikinci dereceden bir denklem çıkıyor. Bu denklemin adı ne? Ortak çözüm denklemi. Ortak çözüm denkleminin deltasının ne olması lazım? 0 olması lazım ki bunlar birbirlerine ne olsun? Teğet olsun. Bunun bir tane çözümünün olması gerekiyor. Bir noktada ortak oluyormuş. Ortak noktaları bir taneymiş. Bakın tam şurası bir tane. Bir tane ortak nokta var. Delta nedir? B kare Eksi 4ac'nin 0 olması b karenin 4ac'ye eşit olması anlamına gelir. Bunun b'si bakın x'in katsayısı olan eksi 2 sayısı, karesi 4, 4 eşittir 4ac'den ac'nin 1, a ile c'nin çarpımı 1 olması gerekiyor. Zaten bunun a'sı 1, c'si eksi m artı 8, eksi m artı 8 eşittir 1. Buradan m ifadesi kaç çıkıyor arkadaşlarım? 7 çıkıyor. Evet, sağdaki örnekle devam edelim. Y eşittir x kare eksi 2 2a artı 5x eksi a eksi 5 parabolü ile y eşittir ax artı 6 doğrusunun kesişim noktalarının orta noktasının apsisi 10 olduğuna göre, bakın kesim noktalarının orta noktasının apsisi 10. Yani şöyle, bu bir parabol şöyle geliyor. Bir tane de doğru şöyle geliyor. Kesişim noktaları var. Bu noktalardan birine A diyelim. Diğerine de B diyelim. Tabii ki bu nokta olduğu için bunlar analitik düzlemde çalışıyoruz. Aslında A demeyelim. Ne diyelim? Atıyorum x1 virgül y1 diyelim. Buna da x2 virgül y2 diyelim. Bu noktalar, hatta A noktası B noktası da diyelim aynı zamanda. Bu noktalar ne noktası? Ortak çözüm denkleminin kökleridir bunlar, öyle değil mi? Çünkü bu noktalar kesişim noktaları. Okey. Bir kenarda o aklımıza duracak. Şimdi ortak çözüm nasıl bulunur? Hemen yapalım. X kare eksi 2 artı 5x eksi a eksi 5, bu bunun y'si. Bunun y'sine ax artı 6. At bunu bu tarafa, sol tarafa. Ne olacak? X kare eksi ax gelecek buradan. Bakın arkadaşlarım, şimdi eksi ax geleceği için şu parantezin içine bir tane a yerleştirelim. Şöyle olacak. Yani şurası 3a artı 5x olacak. Sanırım anlatabildim. Yani şurayı açmak istemedim ama isterseniz açın. 2a eksi 2a eksi 5x, bir de buradan eksi ax gelecek. Tekrar x parantezini alırsanız eksi 3a eksi 5x eksi parantezinde eksi 3a artı 5x şeklinde yazdım. Tamam. Umarım anlaşıldı şimdi. Sonra ne yapacağım? Şunu da sileyim. Sonra sabit sayılar ne? Eksi a burada var. Eksi 6 da buradan geliyor. Eksi 11 eşittir 0 gibi bir tane ortak çözüm denklemi geldi. Okey. Şimdi bu ortak çözüm denkleminin kökleri neler? Bakın bu x1 ve x2 noktaları. Yani kesim noktaları. Şimdi kesim noktalarının orta noktasının apsisi. Şimdi şurada bir orta nokta varmış. C noktası diyelim. Bu kesim noktaları tam ortası. Şimdi Orta nokta nasıl bulunur? Aritmetik ortalama gibi. Topla 2'ye böl. Yani bu C noktasının, yazıyorum bakın. C noktasının apsisi eşittir x1 apsisi ile x2 apsisinin toplamının yarısı. Çünkü C orta nokta. Peki x1 ile x2 neydi? Ortak çözüm denkleminin kökleriydi. Ortak çözüm denkleminin kökler toplamı değil midir o zaman x1 artı x2? Akla şu soru geliyor. Peki bu kaçıncı dereceden? İkinci dereceden. Bunun köklerini bulmadan kökler toplamını ben bulabilir miydim? Evet. Nasıl? Eksi b bölü a. B'si ne bunun? Bakın şurası. Eksi var önünde. Eksi b bölü a idi kökler toplamı. Yani x1 artı x2. Bunu eksiyle çarpacağız. Şu eksi gidecek. 3a artı 5 bölü a'sı 1. Bu yazdığım kökler toplamı. Değil mi? Yani 3a artı 5. Bunun yarısı C noktasının apsisidir. C noktasının apsisinde 10 olduğunu söylemiş. Eşit de 10'a. 3a artı 5 eşittir 20. 3a eşittir 15. A sayısı 5 bulunuyor. Hepsinin mantığı var. Mantığını kavradınız mı zaten soru çok kolay oluyor. Devam. Yeni bir örneğimiz ne diyor? Y eşittir x kare artı x eksi 2 parabolü ile y eşittir 6 eksi x doğrusunun kesim noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Kesim noktaları arasındaki uzaklık. O zaman önce bunların kesim noktalarını bir bulalım. X kare artı x eksi 2'yi 6 eksi x'e eşitleyelim. Y'lerine eşitleyelim. Ortak nokta ya hani. Ne olacak? X kare at bunu bu tarafa artı 2x at bunu bu tarafa eksi 8 eşittir 0. X'e x artı 4'e eksi 2, x artı 4 ve x eksi 2 eşittir 0. Buradan x eşittir eksi 4, buradan x eşittir 2. Bakın iki tane absisli noktada kesişiyormuş. Yani bu şöyle iki nokta. Bir tanesinin absisi eksi 4, bir tanesinin absisi 2. Ordinatları ne? Ordinatlarını bulmak için ne yapın? Bu noktalar hem parabolü hem de doğruyu sağlar. Size tavsiyem doğru üzerinde sağlatın. Daha kolay. Gidip x kare ile x kare ile falan uğraşmayın. X yerine eksi 4 yazarsanız y'yi 10 bulursunuz. X yerine 2 yazarsanız y'yi kaç bulursunuz? 4 bulursunuz. Yani noktalar 2'ye 4 noktalar. Doğru da sağlattık. Çünkü doğru üzerinde. Analitik geometrinin en önemli cümlesi 1.1 eğrinin üzerinde ise eğrinin denklemini, kuralını sağlamak zorundadır. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyor bana. Y'lerin farkının karesi bir de x'lerin farkının karesi. Eksi 4 ile 2'nin arasındaki fark nedir? Uzaklık 6, karesi 36.
10 ile 4 arasındaki uzaklık 6, karesi 36. Aslında şöyle bir şey var. X'lerle y'ler arasında, x'ler arasındaki uzaklık 6, y'ler arasındaki uzaklık 6. O zaman her iki nokta arası uzaklık 6 kök 2 ya da işte kök 72 diyebilirsiniz. Aynı şeydi. Tamam. İki nokta arası uzaklık bu şekilde bulunuyor. Ne yapıyorsunuz? Bakın pratik olarak da göstereyim. Hemen burada göstereyim. X'ler arasında eksi 4 ile 2 arasındaki uzaklık 6. Bir tane x üzerinden 6 alıyorsun. Dik üçgeni tamamlıyorsun. Y'ler arasındaki uzaklık 6, 6, 6. O zaman iki nokta arasındaki uzaklık 6 kök 2 diyebilirsin. Tamam. Sayfamız 151'i gösteriyor. Devam edelim örneğimizde. A bir tam sayıdır. 2x kare eksi x artı a parabolü ile y eşittir x artı 1 parabolü kesişmediğine göre. O zaman 2x kare eksi 1x artı a ile x artı 1'i eşitleyelim. Böylece ortak çözüm denklemini bulalım. Nedir? 2x kare eksi 2x artı a eksi 1 eşittir 0 gibi bir ortak çözüm denklemi çıkıyor. Madem bunlar kesişmiyor, demek ki ortak çözüm denkleminin bir çözümü yok. Deltası sıfırdan küçük. Delta b kare eksi 4ac. Bunun b'si eksi 2, karesi 4 eksi 4 çarpı 2 çarpı a eksi 1 küçüktür 0. Değil mi? Bakın 4 formülden gelen 2a'sı c'si de a eksi 1 olduğu için mutlaka parantez içine yazın. Çünkü dağılma özelliğini kullanırsanız mesela burada 8 eksi 8a artı 8 diye işlem hatası yapmamış olursunuz. Buradan 8a büyüktür 12, a büyüktür 12 bölü 8, 4'e bölersek 3 bölü 2'den büyük. Yani 1,5'tan büyük. En küçük sayı kaçtır? 2'dir yorumunu yapabiliriz. Tamam. Bir sonraki örneğe geçelim. Ne diyor? Y eşittir eksi x kare parabolü ile y eşittir 2x doğrusunun grafikleri. Bak 2x doğrusu var. X eksi x kare var. Şimdi 2x'i eksi x kareye eşitlediğimde acaba ortak noktaları var mı diyorum kendime. Eşitliyorum bunları. Böylece ne olur? X kare artı 2x eşittir 0 gibi denklem çıkar. Bunu bu tarafa attım. Sonra x parantezini aldım. X artı 2 eşittir 0 dedim. Sakın ola ki sadeleştirme yapmayın ha. Şu x'leri götürmeyin. Buradan x eşittir 0 ve x eşittir eksi 2 kökleri gelir. Yani iki noktada kesişiyormuş ki <laughs> onları görüyorsunuz. Bakın birisi 0 burada. Ne kadar hoşuma gidiyor ya bunları çözmek. Yani sizin de böyle zevk alarak çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Mantığını öğrenerek lütfen. X eşittir eksi 2. Diğeri de eksi 2'ymiş bakın. Diğer nokta şurası. Bunun apsisi eksi 2. Şurası eksi 2. Yani şuranın uzaklığı 2 birim.
Bana şurası lazım ki üçgenin alanını bulayım. Orası da eksi 2'nin görüntüsü değil mi? Eksi 2'nin neredeki görüntüsü hiç fark etmez. İsterseniz doğruda, isterseniz parabolde yazın. Sonuçta ortak nokta orası. Doğruda yazalım. X yerine eksi 2 yazarsak y ne olur? Eksi 4 olur. Demek ki şurası da 4 birim. Yani şu nokta eksi 2'ye eksi 4 noktası. Ama uzaklık olarak 4. Alan 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 birim karedir diyebiliriz. Tamam. Evet, yandaki soruya bakalım. Fx eşittir x kare eksi x artı 1 parabolünün orijinden geçen teğetlerinin denklemlerini bulunuz. Orijinden geçen teğetleri. Şimdi bu arkadaşımızın orijinden geçen teğetleri varmış. Bir kere bu arkadaşımızın grafiğini çizsek eksi artı 1 bölü 2 tepe noktası, 1 bölü 2 koyarsak 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 artı 1. Böylece şunu 2 ile çarpsak eksi 1 bölü 4 artı 1. Bu da ne yapar? 3 bölü 4 mü yapıyor? Yani 1 bölü 2'ye 3 bölü 4. Şöyle bir şey. Tepe noktası. Yani bu arkadaş böyle geliyor. Böyle gidiyor. Değil mi? Tepe noktası ne? 1 bölü 2'ye 3 bölü 4. Hatta x yerine 0 verirsek nereden geçecek? 1'den. Şurası 1 noktası. Burası da 3 bölü 4 noktası. Burası da 1 bölü 2. Şimdi neyi soruyor? Orijinden geçen teğetlerinin denklemlerini bulunuz. Orijinden geçen teğetleri olacak. Şimdi yani şöyle gelecek, şöyle giden, bir de şöyle gelecek. Şuradan teğet giden denklemlerini bulunuz. Tamam. O zaman şu noktadan geçmesi lazım. Yani orijin ile şöyle şuna da şöyle uzatayım isterseniz, hop böyle bir tane doğru denklem, iki tane orijinden geçen doğru denklemi olacak. O zaman şu orijinden geçen denklemler y eşittir m çarpı x şeklinde yazılır. Buna da y eşittir m2x diyeyim ya da nx diyeyim buna da. Nx. Çünkü eğimlerini bilmiyorum. Bu doğrular ile bu parabol bir noktada kesişiyor. O zaman x kare eksi x artı 1 ile mx, at bunu bu tarafa, x kare eksi x parantezinde alırsak ne gelecektir? M artı 1 gelecektir. Eksi 1 eşittir 0. Bakalım doğru mu? Eksi xm eksi mx. Bunu bu tarafa atarsak eksi mx eksi x. Doğru. Eksi x. Tamam. Her zaman kontrol edin arkadaşlarım. Eksi 1 değil artı 1. Tamam. Bunun deltası ne olmalı? Deltası 0 olmalı ki tek noktada kesişsin. B kare eksi 4ac. Bunun b'sinin karesi yani m kare, m artı 1'in karesi B kare eksi 4ac. M artı 1'in karesi eksi 4a çarpı c, c'si 1 eşittir 0. Buradan m artı 1'in karesi eşittir 4. M artı 1 eşittir 2 veya m artı 1 eşittir eksi 2. Yani m'si 1 veya m'si eksi 3 olabilir. Ah, onlar işte bunlar. Bakın m'si 1. Yani şurası y eşittir 1x doğrusu. Diğeri de m eşittir eksi 3. Yani diğeri de şurası. Zaten sola yatık olduğu için bunun eğiminin eksi olduğunu fark edebiliyorsunuz. Bu da y eşittir eksi 3x oluyor. Alın size orijinden geçen teğetlerin denklemlerini bulmuş oldum. Bu arada tepe noktasını bulmak şart değildi arkadaşlarım. Ben sadece çizimini hayal etmek açısından yaptım. Ve tepe noktası nasıl bulunduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz, öyle değil mi?